Selam, herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şahane bir tatlı yaptım. Hem şekersiz hem kalorisi bence normal tatlara göre daha düşük. Tadı da müthiş olmuş. Ben bir dilim yemiştim. Şimdi sizlerle birlikte de yine tadım yapacağım, yiyeceğim. Haydi başlayalım. Ve tatlımla birlikte işte karşınızdayım. Ah, bitter çikolataya bayılıyorum. Bitterle her şeye bayılıyorum ama bu sefer bitter değil sadece, içine de damla sakızı ekledim. Bu damla sakızını ben tatil dönüşü böyle yol kenarında doğal organik yapan teyzelerden aldım. Size onu da göstermek istiyorum hemen. Evet, aldığım damla sakızı bu. İçinde hiçbir katkı maddesi yokmuş. Biz bunu 25 TL'ye aldık. Bir tane daha almıştım. Onu da yine aynı boyutlardaydı. Bundan bir tık daha ince. Bu kadar geniş değildi kavanozu. Onu da 15 TL'ye almıştım. Ayvalık'tan, yazlıktan dönüşte aldık bunları. İyi ki de almışım. Çünkü bu damla sakızını aynı zamanda ben Türk kahvesine de koyuyorum. Müthiş bir aroması var. Böyle biraz macunumsu ama verdiği tat, lezzet çok güzel gerçekten. Kokusu zaten damla sakızı kokusunu seviyorsanız ben bayılırım. Müthiş. Bundan koydum. Muhallebisine de koydum. Bitter üzerindeki çikolata kısmına da koydum. Şu çikolatasına da koydum. Ve tabii ki ne yaptım? Sağlıklı olmasını istedim. Şeker koymadım. Şeker yerine şu görmüş olduğunuz elma konsantresinden kullandım. Meyve şekeri gördüğünüz gibi. Bunu da nereden bulabilirsiniz? Elma konsantresi bu. Bunu da nereden bulabilirsiniz? Bunu da Migros'ta satıyorlar. Migros'tan bulabilirsiniz. En son fiyatı da 18.95, 18.75 ya da 18.95'ti galiba. O aralarda ben sütlü tatları da kullanıyorum. Kurabiye kek yaptığım zaman da kullanıyorum. Aslında sağlıklı beslenmeye geçtiğim andan itibaren bu elma konsantresini çok kullandım. Doğal markasına. Tekrar şöyle göstereyim. Meyveden şeker. Evet. Hemen bu damla sakızımı ve elma konsantremi de gösterdikten sonra hemen hızlıca tadına bakmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi. Of. O kadar çok tatlı tükettim ki bu ara. O kadar çok böyle sağlıksız şeyler yedim ki. O yüzden artık böyle yeniden sağlıklı beslenmeye geri dönüş yaptım. Tabii ki yiyeceğim arada. Özellikle gündüz saatlerinde çok sıkmamaya çalışıyorum kendimi. Ama tabii ki dikkat ediyorum. Genelde tatları artık bu şekilde yapmaya özen göstereceğim. Çok hazır almamaya çalışacağım. Evde yapabildiğim kadar kendim böyle doğal, işte tam buğday unuyla sütlü tatlılar Yapmaya gayret göstereceğim, öyle söyleyeyim. Tabii ki hemen yiyorum. Şu an buram buram damla sakızı kokuyor. Valla şu an buram buram damla sakızı kokuyor bu tatlı. Çünkü dediğim gibi bu damla sakızını ben hem muhallebisinde kullandım bir tatlı kaşığı kadar, hem de bitter çikolatayı benmari usulü erittim, onu da kullandım. O yüzden damla sakızı sevenler bu tarif size gelsin. Müthiş güzel olmuş. Çok iyi. Çok çok iyi. Şekersiz olduğunda şöyle bir yanılgı var. Tatsız, tuzsuz, yavan. İşte güzel olmuyor gibi düşünüyorlar ama asla öyle bir şey söz konusu değil. Mesela elma konsantresi kullanmadığınız zaman keçi boynuzu özü kullanabilirsiniz, pekmez kullanabilirsiniz, bal kullanabilirsiniz. Artık o kadar çok çeşit var ki yani beyaz şeker yerine tercih edebileceğiniz, tatlarınızı tatlandırmak için tercih edebileceğiniz bir çeşit tatlı türü var. Balı, pekmezi, keçi boynuzu özü, karadut özü, işte meyveden şeker, elma konsantresi gibi dediğim gibi alternatif çok fazla. Ve şu yediğim tatlı normal yediğim sütlü tatlılardan hiç farkı yok. Hatta lezzeti yani bence çok daha güzel. Yani şöyle, şeker olmadığı için ben gönül rahatlığıyla yiyorum. Tabii ki porsiyonlamasına dikkat ediyorum ama gönül rahatlığıyla yiyebiliyorum. Çok az miktarda tam buğday unu kullandım. Şöyle genel bir hatta söyleyeyim malzemelerini. Tam buğday unu var. Buğday nişastası var. Elma konsantresi var. Damla sakızından koydum. Ve süt var. Piştikten sonra çok az tereyağı kullandım. Ben az ölçülerde yaptığım için az miktarda kullandım. Siz kaç kişiyseniz ona göre bunun miktarlarını, ölçülerini ayarlayabilirsiniz.
Müthiş. Tatlı tüketmeyi daha çok seviyorum. Böyle serinletiyor ya içinizde. O yüzden bana daha güzel geliyor. O yüzden sütlü tatlıyı daha çok tercih ediyorum. Her güzel şeyin bir sonu varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün tatlımı, koca bir dilim tatlımı yedim. Dediğim gibi damla sakızı seviyorsanız bu tarif tam size göre. İçinde normal muhallebi yaptık. Biraz buğday nişastası, biraz tam buğday unu, biraz elma konsantresi, damla sakızı aroması. Bunu bu arada nerede bulabilirsiniz? Aktarlarda satılıyor. Aktarlarda da damla sakızı aromasını bulabilirsiniz. Sanıyorum hatta büyük marketlerde artık var. Doğal mı içeriği bilmiyorum. Bakarsınız organikse hani onu tercih edersiniz. Bence öyle daha güzel. Çünkü bize satıcı hem katkı maddeli olduğunu söyledi hem de böyle organik olduğunu söyledi. Ben organik olanını tercih ettim. Siz de bunu alırsanız sadece tatlarınızda değil, dediğim gibi Türk kahvesi yaptığınızda da kullanabilirsiniz. Aşırı güzel bir lezzeti oluyor. Çok güzel bir kokusu oluyor. Damla sakızı sevenler mutlaka bunu kullansınlar. Normal muhallebimi yaptıktan sonra bitter çikolatamı da benmari usulü erittim. Ve içine biraz da böyle bir tatlı kaşığı yine ne koydum? Damla sakızından koydum. Onu da böyle muhallebimin üzerine gezdirdim. Ve işte müthiş bir tatlı oldu. Ve dediğim gibi normal sütlü tatlılardan hiçbir farkı yok. Bu tatlıyı bu şekilde lütfen yapın, yiyin. Dediğim gibi bu elma konsantresini alırsanız çok sizin işinize yarar. Her şeyde kullanabilirsiniz. Her şeyde tüketebilirsiniz. Tüm tatlarınızda kullanabilirsiniz. Ama elma konsantresi de yoksa bunun yerine bal da ilave edebilirsiniz muhallebinize. Dedikten sonra artık videomun sonuna geldim. Tatlımı yedim. Siz de inşallah denersiniz bu şekilde. Çok beğeneceğinize eminim. Bu damla sakızını da almayı unutmayın. Çok güzel bir aroması ve kokusu var. O yüzden tavsiye ediyorum. Ben kocaman bir dilim pastamı, tatlımı yedikten sonra artık size veda ediyorum. Beğendiyseniz videomu sizden ricam beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese öpüyorum. Hoşça kalın.